Merhabalar değerli dostlar. Evet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Birbirinden değişik enteresan <laughs> konularla karşınızdayım. Evet, parfümcü abla geri vitese takmış. Şimdi hangi parfümcü abla diyeceksiniz, <laughs> aslında bu enteresan bir konu. Şimdi bir tane bayanın videosuyla iki üç gün önce böyle bir baktık. Böyle gayet giyinmiş. İşte e, pahalı parfümler üzerinden ve bu parfümlerin işte biliyorsunuz ona uygun kokularını yapıp atıyorum iki yüz, üç yüz, beş yüz, altı yüz liraya satılıyor. Onlar işte on beş yirmi bin lira veriyorlarmış. Efendim niye bu parfümlerin böyle aynıları yan sanayi diyelim olarak yapılıyormuş? Çünkü o zenginler, yani diyor ki biz zenginler o fakirler gibi kokmamak için, farklı kokmak için bu paraları veriyoruz. Bu yasak, böyle bir saçma sapan bir video düştü. Tabii muazzam bir tepki aldı. Yalnız şöyle söyleyeyim. Her kesimden aldı. Yani seküler kesimden aldı, muhafazakar, dindar, ateist. Yani bu bir, yani gerçekten görgüsüzlükten öte insanları sınıflandırma falan filan, böyle aklınıza gelebilecek insani değerlere, insani normlara aykırı o bütün değerleri böyle hiçe sayan bir videoydu. Neyse tabii çok tepki alınca arkadaş, e, bu parfümcü abla, <laughs> parfümcü değil bu arada, herhalde özel bir şirkette çalışıyormuş. Neyse ona da geleceğiz. Sonra ikinci vitese taktı. Bir video daha çekti. Çok tepki aldı ya, herkes kınadı. Çünkü herkes e, demediğini bırakmadı. İkinci bir video çekti. Bu sefer özür kabahatinden büyük. Diyor ki ya diyor e, ben diyor işte dört beş tane fakire diyor parfüm hediye edeceğim falan. Bunun gibi yine saçma bir video izledi. İzlersiniz sosyal medyadan. E, çekti ve paylaştı. Tabii bu da büyük bir tepki alınca zannetti ki olayı toparlayacağım. Bu hani şu olacak, bu olacak. Ve bugün üçüncü bir video çekmiş. Üçüncü videoda ise diyor ki ben ironi yapmıştım. Hadi ya. <laughs> Peki madem ironiydi, ilk videonun altında bu bir ironidir niye yazmadın? Çünkü genelde yazılır. Veya videonun sonunu niye bu ironiye bağlamadın? Bunlar tabii biz bir televizyoncu ve e, gazeteci olarak sana ya da bir izleyen olarak sorduğumuz sorular. Tamam, ilk videoyu çektim, bunları da yazmadım ve yanlış anlaşıldın. Herkes sana, her kesimden sana büyük tepki geldi. Aslında zaten amacı bana göre tepki almaktı. Tepki aldı ama istediği gibi bir tepki almadı. O pozitif manada muhtemelen takipçisi fazlalaşsın diye böyle bir şey yaptı. Ama istediği tepkiyi alamayınca da bu sefer üçüncü videoyla efendim ironi yaptığını söyledi. Avrupa yakasındaki o görgüsüz Şahika var ya, Şahika karakterini güya baz almış, o karakter üzerinden yola çıkmış da mış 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 mış. Bak kardeşim, ben aslında bunun bir ironi olduğunu Düşünürüm. Eğer sen ilk videodan sonra ya arkadaşlar bir dakika ya ben ironi yaptım, toplumdaki görgüsüzlükleri ifade etmeye çalıştım ama acemiliğime verin altına ironi yazmamışım deyip lütfen beni yanlış anlamayın diye bir video çekseydi ben derdim ki bu kadın gerçekten bunu ironi yapmış. Ya da gerçekten ironi yaptı da böyle bir tepki alınca ironiyi ukalalık seviyesine taşımak istedi. O ikinci videoyu çekti. Fakat yine taraftar toplayamayınca bu sefer dedi ki ben bunu ironi yapmıştım. Biz yanlış anladık. Yine biz yanlış anladık. Yani o kadar biz yanlış anlayan bir toplumuz ki. Yani o bu kadar şeyi yapıyor ve kalkıp zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkıp bir de ben ironi yapmıştımı üçüncü, dördüncü günümü söyler insan. Böyle kritik şeylerde bunu herkes bilir ya, bir dakika hemen tık arkadaşlar ben bunu ironi yaptım. Toplumda işte böyle görgüsüzler var, o var, sınıflandıran var, o var, bu var. Güzel ama sen inadına nahına da, nalına da, mıhına da var ya, nalına da, mıhına da dercesine ikinci videoda bir de iyice aşağılıyorsun da üç dört tane fakire mi, dört beş tane fakire mi ne parfüm hediye edeceğim. Galiba bir de o pahalısından değil, o ucuzlarından hediye edecekmiş. Böyle bir video çekiyorsun. Artık kimden akıl alıyorsa, fakat tabii ki e, bu toplumu tanımıyorlar. Ya bak sorun ne biliyor musunuz? Ben hep size söylüyorum ya, her istedikleri konuda, her istedikleri şekilde ironi mi yapar, dalga mı geçer, espri mi yapar, onu bunu mu yapar? Böyle bir zihniyet oturdu. Ya ben yaparım. Ha, işine gelmediği zaman da yanlış anlaşıldım, ben ironi yaptım. Şundan da şikayet etmiş. Yani ben eleştiri yorumlarına bir şey demem ama işte hakaretli, küfürdü, bunları biz de tasvip etmiyoruz. Ama sen böyle bir ironi yaptıysan e millet de seninle dalgada geçer, efendim seni eleştirir de, seni gömer, hani tabiri caizse hani yorumlarıyla gömer. Sen de bunlara karşılık kalkıp ukalalık yapmayacaktın. Hemen ikinci videoda yani bir o zaten ironi ise ve sen bunu ya yanlış anlaşıldı kusura bakmayın falan gibi çok bir özürlük bir durum da yok. Bir açıklama gerekiyordu. Fakat bunlar işte benim hep size söylediğim gibi like almak adına, tepki almak adına bütün değer yargılarını neredeyse hiçe sayaraktan her şeyi konuşabilecekleriniz. Hani bu eleştiriyoruz ya, dinle dalga geçerler, imanla dalga geçerler, peygamberle, yani küfrün beni bir para, herkes birbirine küfür eder böyle. Yemin ediyorum her şeyi yapacağım ama tepki fenomenler de öyle. Tepki aldıkları zaman da aa, aynısını o bakın başörtülü bir kadın hani çakkırı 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 de, şey sakız çiğneyerek başörtülü kadın bir de böyle, böyle oynayan direksiyonda, sonra hızını alamayıp bir de göbek atan video yapmak gibi, bu da bunun farklı bir versiyonunu yaptı. Yani ikinci bir de size parfüm hediye edeceğim. E, üçüncü de olmayınca ne dediler? Aa, ironi yaptın. <clears throat> Ne? Toplum suçlu.
Ya biz tabii istihareye yatacaktık o gece eleştirmeden önce. Bu kız ironi mi yapmış, ironi yapmamış mı? Sen oraya ironi yazmadığın sürece insanların gerçek olduğunu düşünür. iki iki dört. Şimdi bu saatten sonra <laughs> ironi yapmış mı yapmamış mı? O da artık insanlar ne kadar inanır ne kadar inanmaz bilmem. Zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkmayın lütfen. Çünkü hep söylüyorum ya, zeytinyağı haklı olduğu için suyun üstüne çıkmıyor. Su alttan aldığı için öyle oluyor. İşte bu tiplerle uğraşıp duruyoruz. Öbür neredeyse çarşaflı feraceli kapalı kız gibi. Abi sen git o haliyle ellerinde kırmızı ojelerle ağzında sakız çakkırı çakkırı göbek at göbek at, ondan sonra özgür kadın özgür kadın. Ya özgür kadın diye diye hiçbir değer bırakmadınız. Ne milli ne manevi ne dini ya. Kendiniz çürüyorsunuz, farkında mısınız acaba? Ve siz çürürken birilerinin de çürümesine vesile oluyorsunuz. Bundan sonraki videosu ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Bir de ben şunu merak ediyorum. Bu parfümcü ablanın <laughs> bence bir marka oluştursun parfümcü abla diye. Bak marka adı da benden olsun. Bir yerde çalışıyormuş galiba. Onunla çalışan ekip arkadaşları ve firmada çalışan bekçi, asgari ücretle çalışan işte çaycı, temizlikçi. Onların yüzüne nasıl bakabiliyor acaba? Çok merak ediyorum. Onların yüzüne acaba nasıl bakabiliyor? Yani bu işin şakası bile yapılmaz. Bazı şeyler vardır. Yani bunların şakası bile olmaz. Bunlar işte dizilerde olur. Bunlar stand-up'larda bir nevi olur ama sonunda ironiye bağlar ya da onun gerçeğine bağlar. Yani böyle e, like alacağım diye böyle önemli şeyleri video çekecekseniz hiç değilse daha akıllıca videolar çekin. İnsanların değer yargılarını bu kadar böyle alaşağı etmenin, ha like aldın mı bilmiyorum. Ha senin de sayemizde bayağı insan tanıdı ama nasıl tanındığın çok önemli. Ha diyorum ki yani işte bunun firmasındaki takım arkadaşları, çalışma arkadaşları ve firmada çalışan diğer mesela değil mi? Çaycıydı, temizlikçiydi. Hani stajyer kızlar falan kendilerini nasıl hissediyorlar acaba? Patronu var mı acaba? Mesela patronunun bakış açısı, ona bakarsan sen de patronunun yanında fakir sayılırsın. Sana da bir işveren var. Kime göre, neye göre? Hepimize göre bir zengin var, hepimize göre bir fakir var. Yani asgari ücret alan birine göre bile bir fakir var. Ve ben insanlara fakir kelimesinin kullanılmasını nefret ediyorum. Yani herkesin kendi gelir seviyesine göre ihtiyaçları vardır. Hani çok ihtiyaç sahipleri insanlar var. Onlar ayrı bir gruptur. Bizim de onlara yardım etmek insanlık vazifemizde. Fakat çok merak ediyorum. Bir iş yerinde çalışıyorsa o iş yerindeki patronunun bakış açısı acaba bu bayana değişti mi? Takım arkadaşları, çalışma arkadaşları ve o firmada çalışan diğer insanların yüzüne nasıl bakıyor?
Ha diyeceksiniz ki bu videoyu çekip bütün Türkiye'ye yayınlayabilecek kadar yüzü varsa orada da gayet rahattır. Muhtemelen rahattır. Aynı zamanda bu bayanın daha önce bir yarışma programına katılıp otuz milyonluk sorunun, otuz bin liralık sorunun hedefi olduğunu falan görüntüleri de çıkmış. Onları gördüm, tanıyorum öyle. Yani neticede otuz bin liralık bir soruda hedefin olabiliyor. Dedim ya, kime göre neye göre. Bugün Türkiye'nin en zengin insanlarının karşısında işte Bill Gates, Elon Musk var. Onlar da onlara göre fakir mi o zaman diyeceğiz. Hayır. Benim de bir sürü arkadaşım var. Hep söylüyorum, onların yanında ben fakir sayılırım. <laughs> Ama ben fakir değilim. Bakış açısı buysa o zaman herkese göre bir fakir, herkese, herkese göre bir zengin var. Ama siz insansanız size paranızla değil, itibarınızla ve kişiliğinizle değer veriyorlar. Bu itibarı da siz alırsınız ama size vermeleri lazım. O da nasıl veriliyor? Sizin işte davranışlarınızla, hareketliliğinizle. Yani buram buram böyle varoşluk ve cahillik kokan videoları çekerken hiç değilse biraz daha akıllı davranın. Her aldığınız tepki, hani reklamın iyisi kötüsü olmaz kafasındaysanız, ama bu öyle bir şey değil. Yani bu öyle bir şey değil. Hani nasıl tanındığınız önemli. Çünkü burada çok farklı bir durum var. İnsanları aşağılamak var. İnsanları küçük görmek, insanları hakir görmek var. Ee, ne demişler? Büyüklenme padişahım, senden büyük Allah var. Şimdi değerli dostlar, Seren Serengil. <laughs> Ben bir video düştü önüme. Bilmiyordum. Ben çok önce şey yapmadım. Sesini dinlemedim. Seren Serengil evin bahçesinde beş altı taneydi galiba köpek. Onlarla böyle bir şeyler yapıyor falan. Sonra sesini bir dinledim. Seren Serengil e, evinin bahçesinde saygı duruşunda bulunuyor dokuzu beş geçe on Kasım'da. E, okey, saygı duruşunda bulunmasına tabii ki saygı duyuyoruz. Köpekleri de karşısında bir tane köpek oturuyor. Saygı duruşunu bozup köpeği ayağa kaldırmaya kalkıyor. Ve bu video çekiyor, kendini çektiriyor birine ya da koymuş telefon onu çekiyor. Bunu yayınlayacak. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Yani dokuzu beş geçe Atatürk'e saygı duyman kadar e, insani bir durum yok. Fakat Atatürk'e saygıyı yani böyle köpeklerle birlikte yapmanın ne anlamı var? Ya bunlar hayvan ya, düşünemeyen canlılar. En eğitimlisi bile saçma bir şey yapabiliyor. Artı madem böyle bir video çekeceksin ya da o anda herhalde aklına geldi, bilmiyorum. Şöyle gelip gafil avlandı mı ne? Ya da önceden köpeklerini eğit ya da bir eğitmen tut. Bunu eğitim, yani siren sesini duyduğu zaman hani ayağa kalk dediğinde kalkan, oturan, zıpla diyen, hopla diyen köpekler var. Eğitilebiliyor. Benim arkadaşım var tanıdığım. Bu K Dört köpekleriydi galiba, onları böyle eğiten yapılabiliyor. Madem böyle bir videoyla <laughs> gündeme gelmek istiyorsun, hiç değilse bunu, tamam mı, doğru düzgün yap. Çünkü orada şu eğrelti, yani bence Atatürk'ün hatırasına da bir e, haksızlık diye düşünüyorum. Yani saygısızlık demem de, hani ben diyelim gayet iyi niyetle çıkmış ama ben bunu artık artık şova dönüşen bir şey olarak yorumlayabiliyorsunuz ancak. Yani yani, yani sen saygı duruşundasın, köpekler de yanında duruyor. Köpek oturmuş, onu kaldırmaya çalışıyor. Ee, ya kendi saygı duruşunu bozup köpeği kaldırmaya çalışıyor. Video montajsa bu sözle söylediklerimi geri alıyorum ama haberlere düştü ve hiç kimse bu video montaj demedi. Seren Serengil de kalkıp bu videoyu zaten ne yapmadı? Ee, yalanlamadı. Fakat yani bunların, yani Atatürk'e saygı duymak, anlatabiliyor muyum? Yani her şeye de bunu böyle bağdaştıramazsınız. Uymuyor. Uymuyor. Uymadığı zaman da olmuyor. Ama bunların kafalar böyle garip. Garip. Her şeye böyle uydurmaya çalışıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani dedim ya, videoyu gördüğümde önce bir anlam verememiştim. Sonra gerçekten yani <clears throat> on Kasım dokuzu beş geçe bir saygı e, duruşunun kalkıp da bu şekle sokulması bana garip. Ama dedim ya, video doğru değilse bütün söylediklerimi geri alırım. Ama bu zamana kadar doğru olmadığıyla alakalı bir şey görmedim. Görürsem de size buradan söylerim. Şimdi biliyorsunuz Ankara'daki Kızılay tabelası. Olay, yemin ediyorum, trajikomik, travmatik bir hale geldi. Hani mecazi anlamda söylüyorum. Ee, bir şehirde bir hapishane, şeyde, hastanede, akıl hastanesinde yangın çıkmış galiba. O hangamede deliler, tamam mı, bir elli tane deli, yani daha doğrusu deli demeyeyim işte, akıl hastası e, kaçmış. Bulamıyorlar da şehirde. Ondan sonra ne yapacağız ediyor, bulamıyorlar. Neyse, bir tane e, hasta bakıcı demiş ki, bakın demiş, şimdi beni dinleyin demiş, ne yapacağım. Geçmiş o şehrin, kasabanın meydanına lokomotif gibi çup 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 çuf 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 tren şey yapıyormuş. Evet, hazırız, gidiyoruz diye. Ondan sonra oradan biri gelmiş, takılmış peline. Bir bakmış onları ala ala akıl hastanesine geri götürmüş.
Demiş ki bu nasıl yaptın bunu? Biz demiş ama her gün trencilik oynuyorduk demiş bunlarla. Ben biliyordum geleceklerini. Şimdi bu olay var ya, <laughs> Kızılay tabela oldu. Aşağı yukarı buna benziyor. Şimdi kızın bize daha önce söyledim, kızın biri alt tarafı Kızılay tabelasına, Ankara'da Kızılay ilçesi tabelasına asılıp video paylaşıyor. O da iki milyon izleniyor. Öyle olunca Kızılay tabelasının önünde kuyruklar oluşuyor. Bakın bir hafta olacak. Hala gidiyorlar. Tahrip eden mi, zarar veren mi? Bunları size söyledim. Ama hatta <coughs> bir genç kız düşüp kafasını vurmuş. Allah korusun bir şey olabilirdi. Herkes Kızılay tabelasında dün de kuyruk vardı. Fakat en <laughs> yani gerçekten korkuncu diyeyim şey olarak, algı olarak çocuğun biri tabelayı sökmüş, çek diyor arkadaşına. Anne bak tabela bende. Arkadaş bakın nasıl bir şuursuzluk, nasıl bir beyin uyuşması, nasıl bir durumun olduğunun farkında mısınız? Bak bu zihniyetteki insanları alıp her yere sürebilirsiniz. Her türlü kullanabilirsiniz. Her türlü bunların da ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Ya bir tabela ya. Neyi başardın anne tabela bende? Video çekiyorsun. Anneni hani anne diplomamı aldım, anne şunu kazandım, anne bunu yaptım, anne bunu başardım. Ne yaptın? Kızılay tabelasını yerinden söktüm, video çekiyorum. Başarı bu. Yani ben yemin ediyorum sözün bittiği yerdeyim değerli dostlar. Sözün bittiği yerdeyim. Ve hala bence artık buna bir önlem alınması lazım. Oraya bir tane, yani ne kadar acı bir şey yani iki bin yirmi beş yılınca bir tabelanın, ha onu bırakın bir de şey yapmışlar. Kağıt işte Eskişehir, Kızılay falan o tabelanın komple yazıları ya, hani yapışkanlı mürekkepli yapıyorsun geçici dövme, bunları yapıp satmaya başlamışlar. Almış insanlar yapıştırıyor. Yani iki bin yirmi beş yılında bir tabela üzerinden insanların bu şekilde kadını erkeğiyle böyle bir şeye akım olarak gitmesi, bu diyorlar yani terlik olsa oy veririz. A, verirler abi. Yani şu zihniyeti sen her türlü kullanabilirsin. Yani onun altına şimdi bir tane güvenlik görevlisi falan koyacaklar herhalde. Ne kadar acı bir şey. Çok, çok vasat bir şey. Çok acı bir şey. Bir tabelanın altında burada bir kültür yok. Burada hiçbir şey yok. Cahillik var sadece ve uyuşmuşluk var. Ve sosyal medyanın insanları alıp nerelere kadar götüreceğinin bir örneği olmuş. Bakalım Kızılay tabelası olayımız daha kaç gün sürecek? Buyurun ya.
Artık cehalette diyorum yani.
Bakın. Hadi buradan göstereyim.
Başlattın mı? Başlattım. Anne! Kameradayım! Bak!
Ne yapmış? Kızılay tabelasını herkes fotoğraf çektirmiş, video çekmiş ama o tabelayı yerinden sökmüş.
Başlattım.
Büyük bir kahramanlıkla ailesine gösteriyor. Yani insan, bu da bakın kola yapılan dövme. Hani ben kime ne diyeyim, kimlere gidem, bir Kızılay tabelası üzerinden yap, yapılan şey bu. Diğer taraftan Erzurum'da söylemiş miydim dünkü videoda? Erzurum'da ee, söyleniyordu. Bir grup öğrenci, kız öğrenci kırmızı ışıkta gece araçlar dururken yaya geçidinde dans ediyorlar ve e, kırmızı ışık yeşile dönmeden çıkıp gidiyorlar. Bunu eleştirdik. Bu Adana'daymış galiba. Hoş, nerede olduğu önemli değil. Önemli olan bu hareketin bu kadar rahat her şeyi yapabileceklerini zannederek gençlerin bu kadar e, bilinçsizce davranmaları. Şimdi bazı yorumlar gelmiş, işte gençleri yönlendirelim, ya onların yeteneklerine bak. Bak, istedikleri kadar yetenekli olsun. Neyi nerede yapacağını bilmiyorsan, anlatabiliyor muyum? Neyi nerede yapacağını bilmiyorsan e, senin ne kadar yetenekli olduğun bir süre sonra hiçbir önemi kalmıyor. Aynı Manifest grubuna ben söylemiştim. Gerçekten çok yetenekliler ama bu yeteneklerini nasıl kullandılar, ne yaptılar hepimiz gördük. Doğru bir şekilde kullanmadıkları zaman işte tepki alıyorlar. Şimdi bu kızlar da, ben de baktım, cidden çok yetenekliler ama dikkat çekmek için bunları yaptığınız zaman demek ki siz dikkat çekmek için o zaman her şeyi de mi yapabilirsiniz? İş bu kadar ucu açık bir noktaya gidiyor. Bu sebeple değerli dostlar, çocuklarınızın yeteneklerinizi keşfedin. Yetenekler çok önemli ama neyi, ne zaman, nerede yapmaları gerektiğini, toplumsal sorumluluk, kamusal sorumluluk, kamuya saygı, insanlara saygı, artı orada bir arabanın biri sinirlenip üstlerine arabayı sürse ne olacak? Yani bunlar olmaz olmaz demeyin. Şimdi bunlar bunu yapıyor ya, gidecek biriyle örnek olup başka yapacak. Sana bir şey olmuyor ama öbürlerine bir şey olabiliyor. Yani yaptığınız şeyin toplumsal bir sorumluluğa da hitap etmesi lazım. Sadece kendi zevklerinize göre değil. Öyle değil mi?
Öyle değil mi değerli <laughs> dostlar? Ya bazen böyle durup dururken kendi kendime de evde düşünüyorum. Diyorum ki acaba bizde mi bir gariplik var? Ama yani yani yok ya, biz doğruyuz. Ama etrafa baktığında bakıyorsun sen, çünkü bunları bu gençleri eleştirdiğin zaman değerli dostlar tahammül edemiyorlar ya. Sus be abla falan diyorlar ya. Bak canım, yani olay bu. E, her şeyi yapacaklar ama eleştirmeyeceksiniz. Olduğu gibi kabul edeceksiniz. Böyle de bir durum yani söz konusu. Evet değerli dostlar. Evet, bu dört gündür Kızılay tabelası ve Parfümcü abla bayağı bir gözümüzün içine girdi. Ee, ama e, dedim ya, bunların hepsi aile içi iletişimle hallolacak şeyler. İnşallah olur. Başka çaremiz yok. Bir çocuk en büyük üniversiteyi bir ile yedi yaş arasında ailede bitiriyor. En önemli şey aile, aile, aile. Ve siz çocuklarınızın her şeyini göz yumarsanız ondan sonra toplumun işte bütün değer yargılarını hiçe sayarak kendilerince bir şey yaptıklarını zannederler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.